Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarı renk ipimle bebek battaniyelerine çok yakışacak bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Örgü modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. İpim kartopunun ipi arkadaşlar, bu şekilde tek renk kullanacağım. Tek renkle ilerleyeceğiz. Şöyle ip bilgileri burada yazıyor. 2,5 numara bir tığ kullanacağım. Güzel kaliteli bir ip. Şöyle de renk numarasını verelim. Almak isteyenler için tatlı bir sarı arkadaşlar rengimiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyorum. Küçük parça üzerinde modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Şöyle göz kararı bir zincir çekiyorum. Hemen zincirin üzerinden modelimizi kurmaya başlayacağız ilk sırasından. Bebek battaniyesi için 90 santim ya da 1 metre kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Tabi toparlama payı da olacak. Onu da hesaplayarak biraz fazla çekin, zinciriniz fazla olsun. Arka kısımdan kesebilirsiniz. Bu modeli ben bebek battaniyesine çok yakıştırdım. Çok güzel, çok tercih edilen bir model diye düşünüyorum. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi 3 tane de trabzan için çekiyorum zincirimi. Tığımın başına doladım. 3 trabzan geri geliyorum. Zincirin içerisine batıp ikili trabzan yapıyorum. Önce iki tanesini, sonra iki tanesini çıkararak buraya ikili trabzan yaptık. Baştaki zinciri saymadan 7 tane trabzan yapıyorum aynı zincir içerisine. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada bir tane trabzan, iki tane trabzan yapacağım araya. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Birinci modelimiz bu. Buradaki yapmış olduğumuz 7 trabzan olacak. Araya iki tane ara trabzanı yapacağız. İkincisini yaptım. Şimdi burada Şöyle yarım trabzan yapacağız. Tekrar yapalım. Şöyle tığımın başına doladım. Sıradaki zincire battım. 2 ilmeğimi kapattım. Diğer 2 ilmeğim tığımın üzerinde duruyor. Tekrar doluyorum. Sıradaki zincire batarak 2 ilmeğimi kapattım. Diğer ilmeğim tığımın üzerinde kaldı. Baştaki ilmeği saymadan buraya 7 tane bu şekilde ilmek yapmış olacağız. Devam ediyorum. Sıradaki zincire battım. Yarım kapattım. 3 oldu. Sıradaki zincire battım. Yarım kapattım. 4 oldu. 5, 6 ve 7. Şöyle 2, 4, 6 baştaki ilmekle birlikte 8 tane ilmeğimiz var tığımızın üzerinde. Hepsini birlikte kapatıyorum. İpimin katından aldığım için geri gelemedim. Şimdi tekrar hepsini birlikte kapattım. Kilitledim. Şimdi buraya tekrar 2 tane ilmek, 2 tane trabzan yapacağım. 1 ve 2. Şimdi tekrar baştaki gibi aynı zincir içerisine 7 tane dolgu yapacağım. Şimdi 2 tane araya 2 tane tekli trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan anlatmaya çalışayım. Başta 7 tane aynı zincir içerisinde trabzan yaptık. Arada 2 tane tekli trabzan yaptık ayrı zincirler üzerine. Daha sonra hepsini birlikte topladığımız 7 tane yarım trabzan yapıp hepsini birlikte topladık. Daha sonra 2 tane trabzan yapıp daha sonra da baştaki gibi aynı yuva içerisine 7 zincir, 7 trabzan yaptık. Şimdi zincirin üzerine 2 tane trabzan yaptım. Şimdi buradaki toplama yaptığımız kısmı yapacağız. Bu alt kısmı yarım trabzan yapacağız ve bu şekilde sıra sonunu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, 3 tane model üzerinden anlatım yapacağım. Şimdi burada üst kısımda görünenler 3 tane model olacak bize. Başladığımız gibi 7 tane aynı zincir içerisine battığımız trabzanla bitireceğiz son sırayı. Yani baştaki gibi bitirmemiz gerekiyor. 7 tane aynı yere trabzanı yaptıktan sonra son olarak bir tane de kenarına bir trabzan yapıyorum. Burası kenar trabzanı olacak. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Burada şöyle tersten alarak trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk trabzanın içerisine bu şekilde arkadan ön tarafa geçirdim. Trabzanı aldım, tekrar yan kısmından geri battım. Tekrar bu kısmı göstermek istiyorum. Şöyle batıyorum. Baştaki trabzanla ikinci trabzan arasından trabzanımı alıp tekrar yan tarafından karşıya, arka tarafa geçiyorum. Bu şekilde aldım. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi 7 tane ikili trabzan yapacağız. Yine alttaki gibi. Sadece tersten alacağız. Trabzanlara tersten batarak yapacağız 7 tane trabzanımızı. 1, 2, 3, 4. Kenardaki zinciri ve trabzanı saymıyoruz. Kenar trabzanı ve kenar zinciri olarak devam edecek. Ve her zaman ikili trabzan yapacağız. Şöyle arkadan batıyorum ve tekrar trabzanı alarak arkaya geçiyorum. 7 tane yapmış olduk. 2, 4, 6, 7. Şimdi arada 2 tane yapmış olduğumuz trabzanımız vardı. Onu ön taraftan alacağız. Bu şekilde önden alarak 2 tane trabzanımı örüyorum. Şöyle batıyorum ve yan kısmından batmış oluyorum trabzanımın. Şimdi burada bir tane orta trabzanı yapacağız arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şöyle tığıma doladım. Arkadan batıyorum. Şöyle toplama yaptığımız trabzanla aradaki trabzanın arasına batıyorum. Buraya battım. Diğerinde de yine aynı şekilde buradaki iki tane yapmış olduğumuz trabzan araya bu kısma batıyorum. Buraya battım. Bu şekilde çıktım. Bu ortaya tersten yapmış olduk. Yine iki taneyi düzden yapacağız. Düz kısımdan batıyorum. Bakın bu şekilde iki tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Bir ve ikincisini yaptım. Şimdi birinci modelimiz bu şekilde yapılmış oldu. İki tane ön kısmından aldık. Aradakilerden bahsediyorum. Bir tane arka kısımdan ve iki tane tekrar alt, biraz önceki yapmış olduğumuz gibi düzden almış olduk. Bu kısımlar önemli olduğu için ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi yine baştaki gibi aynı işlemi yapacağız. İlk trabzana arkadan battım. Bu şekilde ilmeğimi aldım ve ikili trabzan yaptım. Tekrar arkadan batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. 4 sırada model tamamlanmış oluyor. 5. sırada topluyoruz ve tekrar model kuruyoruz. Tekrar 7 tane yaptım. 2, 4, 6, 7 tane tersten trabzan yaptım. Şimdi 2 taneyi önden yapıyorum. 1 ve 2 tane ara trabzanımı ön kısımdan ördüm. Şimdi toplama yaptım. Bu şekilde buradan batıyorum. Bakın burada boşluk var. Buradan batıyorum ve tekrar diğer boşluktan şöyle buradan 2 tane trabzanımız vardı ya arada, o kısımdan batıp ilmeğimi alıyorum. Şimdi tekrar düz kısımdan 2 tane trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyor ikinci sıramız. Hemen burayı da tamamlayıp üst sıraya geçelim. 7 tane daha trabzan yaptım. Şimdi son trabzanı buradaki zincirin içerisine batıyorum ve kenara kenar trabzanı yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi 3 zincirle bir üst sıraya geçtim. Şimdi yine alttaki işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. Sadece tersten aldıklarımızı önden alacağız. Buradakileri de yine tersten aldığımızı ön kısımdan alacağız. Hemen burayı da yapalım. Bu sefer önden batıyorum. Dediğim gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptık. Şöyle modelimiz tamamlanmaya devam ediyor. Şimdi önden almıyoruz, arkadan. Bu kısımları arkadan alıyorum. Yani bu sırada arkadan almış oluyoruz. Diğer sırada önden almıştık bu kısımları. Şimdi ortadaki yapmış olduğumuz tek trabzanı bu şekilde önden alıyorum. Yandakileri arkadan alıyorum.
Sıralamasını öğrendikten sonra çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Şimdi tekrar 7 tane trabzanımızı ön kısmından örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimiz kendini belli etmeye başladı. Şöyle baloncuk baloncuk böyle top top bir görünüm olacak. Şöyle arka kısmımız da bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3. sırayı yaptık. 4. sıradayız. 4. sırada yine aynı şekilde arkadan alacağız arkadaşlar. Bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi şöyle arka kısımdan alıyorum. Tersten ve 7 tane tersten trabzan yapıyorum. Alttaki 7 trabzanın üzerine bu şekilde batıyorum. İlk başlarda sayarak devam edebilirsiniz. Daha sonra model zaten kendini devam ettirdiği için kolaylıkla saymadan ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada bu şekilde önden alıyorum. Burayı tersten aldıysak burayı önden, burayı düzden aldıysak burayı tersten alıyoruz arkadaşlar. Şimdi aradakini de yine aynı şekilde bunu düz aldığımız için aradaki tek trabzanı tersten alıyorum. Diğerleri düzden. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi üst sırada modeli tamamlayacağız ve tekrar model kuracağız. Dördüncü sıramız burası. Burayı toplayıp tekrar bu araya alttaki gibi model kuracağız. Hemen tamamlayayım bu sırayı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dördüncü sırayı da tamamladım. Şimdi devam ediyorum. Son kenar trabzanını yaptım. 3 tane zincirle bir üst sıraya çıktım. Şimdi burada ilk başta altta yapmış olduğumuz buradaki toplama ilmeği yapacağız. Hemen tığımın başına doladım. Ön kısımdan batıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Diğer ilmeğimi tığımın üzerinde bıraktım. Tekrar doladım, tığıma battım ve yarım kapattım. Tekrar doladım tığıma, yarım kapattım. Yine 7 tane olacak. Baştaki ilmekle birlikte 8 tane ilmeğimiz olacak tığımızın üzerinde. Şöyle son bir tane kaldı bakın. Son bir tane de yaptım. 2, 4, 6 ve 8 tane. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Kilitledim. Hemen tığımın başına doladım. Birinci modelimiz kurulmuş oldu. Arkadan batarak aradaki iki trabzanımı yapıyorum. Birincisini yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi ortadaki bu orta ilmeğimiz, buradaki ortadaki trabzanımızın tam üzerine bu kısma tekrar bir model kuruyoruz. 7 tane trabzan yapacağız aynı yuva içerisine. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi buradaki baloncuklarımız bu ara kısma, iki modelin arasına denk gelmiş olacak. Şimdi tekrar aradaki iki tane trabzanı tersten örüyorum. 1 ve 2. Şimdi tekrar toplama yapacağız. Yarım kapatacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yarım kapattık. Hepsini birlikte kapatarak topluyoruz ve ikinci modelimizi de oluşturmuş olduk. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra üst sıradan da bir sıra gösterip videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, son olarak buradaki 7 trabzanın üzerini topluyorum. Kilitledim ve kenardaki zincirim bu şekilde kaldı. Zincirin içerisine batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Kenar trabzanını oluşturuyorum. Şimdi bir üst sıraya geçmiş olduk. Altta 3 tane model üzerinden devam ettik. Şimdi 2 tane model üzerinden devam edeceğiz. Bir sıra bu şekilde, bir sıra da bu şekilde devam edecek. İkisinin arasına denk geldiği için. Şimdi burayı da gösteriyorum. Tığımın başına doladım. Bu kenar trabzanın hemen yanından batıp diğer iki tane aradaki trabzanımızı oradan batarak buraya bir tersten ikili trabzan yaptım. Şimdi bunları düzden alıyorum. Aradaki iki trabzanımızı düz kısımdan trabzan olarak ördüm. Şimdi burada altta ne yaptıysak buradaki işleme buraya da yine aynısını yapacağız. Tersten batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 7 tane tersten batarak ikili trabzan yapıyorum. Trabzanın üzerine. Diğer sırada bu kısmı düzden yapacağız. Bir sıra düz yapıyoruz bu kısmı, bir sıra tersinden. Biraz aşamalı bir örnek ama dediğim gibi mantığını anladıktan sonra çok kolay ilerliyor. Şimdi aradaki iki tane ara trabzanımızı düz kısımdan bu şekilde örüyorum. Şimdi yine ilmek topladığımız kısma geldik. Bu boşluktan batıp diğer boşluktan çıkıyorum ve ters olarak araya bir trabzan yapıyorum. Bu trabzanlar buradaki trabzanlar arkadaşlar.
4 sıra sonunda bu trabzanın üzerine model kuruyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine alttaki işlemleri takip ediyoruz. Anlatımı bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah güzel anlatmışımdır. Şimdi ben şöyle büyük parça üzerinde hazırladığım modeli göstermek istiyorum. İnceleyelim hep birlikte. Arkadaşlar şöyle büyük parçada 5 tane model üzerinden hazırladım sizler için. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Balon balon çok güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi ben bebek battaniyesine çok yakıştırdım. Ama hırka yaparak bunu kol detaylarında kullanabilirsiniz bu modeli. Çok güzel, çok yakışacaktır. Ters kısmını da göstereyim. Bu şekilde ters arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir model. Bebek modellerinde kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde. Şöyle detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur örgü sevenler için. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.